Sayın seyirciler, İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye çevrilen Ayasofya 500 yıl cami olarak hizmet vermişti. Fethin sembolü olarak görülen Ayasofya, 24 Kasım 1934 tarihinde çıkarılan bir kararnameyle müzeye çevrilmişti. Atatürk'ün Ayasofya'yı müzeye çeviren kararnamenin altındaki imzasının farklı olması tartışmalara neden olmuştu. Peki Ayasofya neden müzeye çevrildi? İbadete açılabilir mi? Konuyu Türk Tarih Kurumu eski başkanı Sayın Yusuf Halaçoğlu ile konuşacağız. Sayın Halaçoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Şimdi tabii konuyu konuşacağız ama aslında konu bir anda sizin yaptığınız açıklamayla başka bir taraftan da ele alınmaya başlandı. Neydi o? Dediniz ki aslında müzeye çevrilmesinin altındaki o imza Atatürk'ün imzası değil dediniz. Sahte bir imza. İsterseniz oradan bir başlayalım. Ardından da tabii bu geniş kapsamlı meseleyi vaktimiz yettiğince biraz konuşalım Sayın Halaçoğlu.
Tabii ki ama şunu söyleyeyim, benim şimdi göstereceğim herkes tarafından görülecek mi?
Tabii arkadaşlarım özellikle biraz daha mümkün olduğunca görülür vaziyette bir bakalım bizde görülebiliyor mu?
Bakın, şimdi bakın bu Atatürk'ün o söz konusu edilen imzası. Hiç böyle bir imza gördünüz mü Atatürk'le ilgili? Köşeli bir A ile yazılmış bir Atatürk imzası. Atatürk'ün biliyorsunuz imzaları bundan çok farklı. Yani onu da göstereyim. Çünkü soyadı kanunundan önce atılmış bir imza o. Soyadı kanunu öncesindeki Atatürk'ün attığı imza da bu.
Evet.
Şimdi ikisi arasında çok büyük bir fark var biliyorsunuz. Ama şunu da belirteyim. Bu imza soyadı kanununun verilmesinden resmi gazetede 27 Kasım 1934 yılında yayınlanıyor. Soyadı kanunu, Atatürk'e soyadı kanunu, Atatürk soyadının verildiği soyadı kanunu. Şimdi Atatürk soyadı kanunundan önce böyle bir imza atması söz konusu değil. Her şeyden önce onu belirteyim. İkincisi, bu imzanın sahte olduğunu şunun için söylüyorum. Şunu da herkes merak ediyor. Ya Atatürk nasıl orada böyle bir şeye müsaade eder diyor. Atatürk'le alakası yok.
Evet.
Atatürk'ün vefatından sonra ortaya çıkmış bir konudur bu. O imza Atatürk'ün vefatından sonra atılmış bir imzadır. Dolayısıyla müze yapılmasını zaten Atatürk asla kabul etmiyor. Nitekim Şükrü Kaya o zaman İçişleri Bakanı, yani Dahiliye Nazırı, Atatürk'le de yakın, Ziya Ebu Ziyad kendisine Şükrü Kaya'ya bizzat soruyor. Tasvir Efkar'ın sahibi biliyorsunuz o da. Diyor ki Atatürk müze yapılma konusunda ne söylüyor diyor. Onun verdiği cevap, kızdı öyle şey mi olur, ibadete kapatılamaz dedi diyor. Şükrü Kaya bunu Ziya Ebu Ziyad'a bu şekliyle aktarıyor. Nitekim 1945 yılında Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sonra Şükrü Saraçoğlu hükümeti döneminde Şükrü Saraçoğlu da bir basın toplantısı düzenliyor.
Bu basın toplantısında gazetecilerle yaptığı röportajda, konuşmada, basın toplantısında kendisine Ayasofya'nın tekrar ibadete, bakın cami yapılıp yapılmaması değil, ibadete açılıp açılmayacağını soruyorlar. Elbette ki diyor açılacak, içindeki düzenlemeler yapıldıktan sonra.
Evet.
<clears throat> Dolayısıyla böyle bir durum daha var. İkincisi, üçüncüsü hatta. Şimdi bakın size bir şey göstereceğim. İlginç gelecektir muhtemelen. Resmi gazetede yayınlanmamış olan bir kararnameden söz ediliyor bugüne kadar. Onun için de Sayın Cumhurbaşkanı Danıştay'ın kararını bekliyoruz. Danıştay'ın kararına gerek yok ki. Kararname zaten sahte. Öyle bir kararname yok. Kararname olsa hadi hukuki olarak inceleyebilirler diyebiliriz ama yeni bir kararnameyle iş düzeltilebilir. Ha bunun altına Atatürk imza attı diye endişe duyarlarsa Atatürk'ün imzası değil o. <clears throat> Çünkü
Sayın Halaçoğlu, aslında bu sizin bugün yani şu an sizinle konuşuyor olduğumuz mesele gerçekten, şimdi iki örnek gösterdiniz, imzalar arasında ciddi anlamda fark var. Yani o günden bugüne bunun fark edildi de acaba yeterince mi gündemde yer bulmadı? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu meseleyi? Ya da görülmedi mi, fark edilmedi mi?
bakın, yo siyasete alet edildiğini düşünüyorum. Çünkü 2013 yılında ben bir kanun teklifi verdim. Ekim 2013 yılında ibadete açılmasıyla ilgili. Ancak kanun teklifim benim komisyona gitmedi. O zaman da bu konu gündeme gelmişti. Ayasofya'nın ibadete açılıp açılmaması.
Tabii.
Tekrar gündeme gelmişti. Verdiğim kanun teklifi maalesef komisyona gitmedi. 45 gün sonra milletvekilleri kanun teklifleri komisyona gönderilmezse doğrudan Meclis Genel Kurulu'na getirilme için dilekçe verip getirtme hakları var. Ben de dilekçe verdim. Genel kurula gelsin istedim. Çünkü genel kurula gelmiş olsaydı orada Fatih Sultan Mehmet'in şu bedduasını okuyacaktım herkese. Kim bu vakfiyeyi değiştirirse Allah'ın, peygamberin, meleklerin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun. Azapları hafiflemesin. O haşr gününde yüzlerine bakılmasın diye de beddua ediyor Fatih Sultan Mehmet. Ben de bunu okuyacaktım. İsterseniz oy verin, isterseniz vermeyin diyecektim. Ama genel kurula da getirilmedi. Fakat burada önemli bir noktayı belirtmek istiyorum. Ben bu kanun teklifini verdikten 3 gün sonra bir kişi aradı beni. Vatikan ve Patrikhane adına aradığını belirten bir kişi aradı ve işte çok iyi bir bilim adamı olarak beni övdü falan etti. Ardından da bu kanun teklifini çekerseniz sizin önünüzü açacaklar dedi.
Şimdi bakın bu kadar önemli bir oyun oynanıyor.
Tabii işin nerelere kadar uzandığı aslında anlaşılıyor.
Nitekim anlaşılıyor herhalde.
Sayın
Buna rağmen ben 2015 aralığında, 17 aralığında, 16 aralığında yeniden bir kanun teklif verdim. Çünkü kadük oluyor hükümetler değişince.
evet.
Aynı şekilde yine komisyona gitti, yine meclise, genel kuruluna getirilmedi. Şimdi bakın size çok ilginç bir şey göstereceğim. Bu kararname, şu gördüğünüz ekrandaki kararname, işte bu sözünü ettiğimiz, bu da ikinci sayfası, kararnamenin şeyi kendisi, var oldukları söylenen.
Evet.
Şuraya dikkat etmenizi istiyorum bakın. Şuraya. Okuyabiliyorsunuz değil mi?
Okuyoruz ama bir parça daha Sayın Halaçoğlu azıcık daha uzak tutabilir misiniz?
TC
Tamam, şimdi daha iyi.
iyi midir? Bakın TC Başbakanlık Kanunlar Kararnameler Müdürlüğü diyor.
Tamam.
2 Taksim 1589 doğru değil mi?
Doğrudur, aynen.
Anladık. Kararnameler yazıyor. Şimdi aynısını ikinci sayfası bu da.
Evet, orada da Başvekalet Muamelat Müdürlüğü yazıyor ama
Muamelat. Yani birinci sayfası kararname, ikincisi Muamelat Müdürlüğü olur mu? Bu kadar ciddiyetsiz bir kararname hazırlayabilir mi Bakanlar Kurulu? Anlaşıldı mı?
evet.
Neler oynandığını. Şimdi
Şimdi anlaşıldı. Hele sizin verdiğiniz örnekte daha çok anlaşıldı aslında nerelerden arandığınıza ilişkin. Mesele Ayasofya olunca hali hazırda hep bu meseleyi konuşuyor oluyoruz. Bir de Sayın Halaçoğlu şunu da sormak isterim. Diyorsunuz ki şimdi Yunanistan'dan sesler yükselmeye başladı ya bu mesele tekrar konuşulmaya başlandığında.
evet.
Türkiye'de ibadet edilmese dahi açık olan kiliseler var. Çanları çalıyor, buna izin veriliyor da. Neden acaba Ayasofya'nın cami olması bu kadar rahatsız ediyor diye de soruyorsunuz aslında. Meselenin özü de zannediyoruz bu, öyle değil mi?
Bakın son 15 senede onarılan cami ve ibadet onarılan kilise ve restore edilen kilise ve ibadet açılan kilise sayısı 86'dır. Son 15 senede. Ve yine de cemaati olmadığı halde ibadete açıldı bu kiliseler. Ve İstanbul'dan otobüslerle taşınarak Trabzon'dan tutun da işte değişik ülkenin yerlerine kadar bu kiliselerde ibadet edildi Hristiyan vatandaşlar tarafından. Doğru mu? Doğru. Her kilisede çan çalar mı Türkiye'de? Çalar. Peki Türkiye'nin Almanya'daki, Fransa'daki, Hollanda'daki ve diğer Avrupa ülkelerindeki hangi camiinde ezan okunuyor söyler misiniz? Bu birincisi. İkincisi Rodos'ta Süleymaniye Camii vardır. Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı cami ayakta duruyor. Restore edilmiş vaziyette. Sadece Ramazan ve Kurban bayramlarında ibadet açılır. Sabah açılır, sabah namazı ve bayram namazı kılınır, kapatılır. Ama bahçesi de kapatılır. İçeriye insanlar bahçesine bile giremezler. Bırakın caminin içine girmeyi, bahçeye bile giremezler. Aynı şekilde Selanik'teki veyahut da Atina'daki Fethiye Camii açılmaz. Onlar da kapalıdır. Müze halindedir onlar. Şimdi bana söyler misiniz? Bizim hoşgörümüze karşılık onlardan gördüğümüz hoşgörü çok farklı. İkincisi, Ayasofya niçin önemli biliyor musunuz bizim açımızdan? Cami olarak değil sadece. Fethin sembolü olduğu için bizim için önemli.
Evet.
İşte dolayısıyla Ayasofya'nın bu sebeple, bakın ben cami yapılsın diye kanun teklif vermedim. İbadete açılsın diye kanun teklif verdim. Çünkü zaten cami orası. Müze yapılması bir oldu bittiye getirilmiş ve kararname sahte. Çünkü resmi gazetede yok. 24 Anayasası Cumhurbaşkanı'nın imza kararnameler için Cumhurbaşkanı'nın imzasından ve resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe girer diyor kararnameler için. Peki Cumhurbaşkanı'nın yani Atatürk'ün imzası sahte. Sonradan atmış 1940'lardan sonra 47'lerde falan muhtemelen. Ama peki 1934'te madem kararname çıktıysa niye resmi gazetede yok? Çünkü kanunlar kararnameler resmen bana olmadığını söyledi. Öyle bir kaldı ki ben de inceledim. Yani resmi gazete var elimizin altında. Orada da yok. Yani resmi gazetede yayınlanmamış bir kararname nasıl olur da gündeme bu kadar oturabilir ve gelebilir? O zaman ilginç bir şey daha söyleyeyim. Bakın şurada gördüğünüz Evkaf Müdürlüğü, tamam mı?
Evet.
Bizim Vakıflar Umum Müdürlüğü. Ne cevap veriyor biliyor musunuz o tarihte 34'te? Diyor ki Ayasofya'ya ait herhangi bir vakıf kaydına rastlanmamıştır diyor. Bunu Evkaf Müdürlüğü söylüyor. Vakıf kaydı olmaz olur mu? Ayasofya Vakfı, Fatih'in Ayasofya Vakfı elimizde var. Sonradan tekrar onlar da kabul etmek zorunda kaldılar. Vakfı olmaması gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla 1948 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çıkarılan müzelerle ilgili, ki müzeler o zaman oraya bağlı, onlar tarafından çıkarılmış bir kitap var. 1948'de o kitaba konmuş sadece bu kararname adı altında. Ama diğer kararnamelerin resmi gazete numaraları var, bunun yok.
Peki.
Yani bunun düzmece olduğu kesinlikle ortada. Bu sebeple ben tekrar ediyorum. Ayasofya ibadete açılmak zorundadır. Açılabilir. Ha, ben bilim adamı olarak bunun sahteliğini ortaya koydum. Danıştay kararını ister istemez hükümet bilmem. Ama Danıştay yarın hayır derse açmayacaklardır. Ama tekrar ediyorum, Danıştay kararına ihtiyaç yok. Madem bir kararnameyle böyle bir şey yapıldı, buna gerek yok. Doğrudan doğru ibadete açılmıştır dersiniz, biter iş kardeşim. Bu kadar basit.
Şimdi Sayın Halaçoğlu, bu mesele işin gerçekten bir kez daha farklı açıdan tartışmaları beraberinde getirecek bir ana başlığı. Bir de biraz önce aslında o kadar farklı alanlarda Ayasofya konuşulabilir ki Ayasofya'nın yeniden ibadete açılma meselesi en son 2014'tü. Papa Francis geldi, Ayasofya'da duasını etti. O görüntüler çokça fazla konuşulmuştu. Şimdi Ayasofya meselesi üzerinden eminiz üzerine söyleyeceğiniz şeyler fazla ama sınırlı da bir vakitte konuşuyoruz. Ayasofya meselesi bu bir anda seslerini tekrar yükseltmeye başlayan Yunanistan için, Batı için neden bu kadar önemli? Görünenin arkasındaki meseleyi merak ediyoruz aslında.
Mesele şu, aslında sadece Ayasofya değil, Ayasofya bir araç Batı için veya Yunanistan için. Bizans'ın tarihten silinmiş olması önemli. Konstantinopolis'in Türkler tarafından alınıp İstanbul yapılması. Bütün mesele bu. Hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale'ye gelerek oradan özür diliyorum, telefon çaldı.
Estağfurullah hocam, estağfurullah.
Çanakkale'den İstanbul'a gelmek arzusunda bulunan müttefiklerin, itilaf güçlerinin neden İskenderun'dan çıkarma yapmadılar da önerilmesine rağmen illa Çanakkale dediler? Çünkü hedeflerinde İstanbul vardı, Bizans'ın kurulması vardı. Peki Yunanistan'ın yok mu? Hala İstanbul demiyor, Konstantinopolis diyor. Şimdi dolayısıyla Megalida'nın içerisinde yer alan bir şehirdir İstanbul. Onlar için Bizans'tır. Dolayısıyla Batı, Doğu Hristiyanlığını bizim ortadan kaldırmamız sebebiyle bize her zaman kin duymaktadır. Hiçbir zaman dostluk gördük biz Batı'dan görmedik. Sadece onu bırakın, Araplardan dostluk gördük mü onlardan da görmedik. Suriye'ye adımımızı attığımızda ilk baştan sürekli desteklediğimiz Filistin tarafından ilk tenkide uğramadık mı? Dolayısıyla bakın, Birleşik Arap Emirlikleri'nden Suudi Arabistan'a biz çok mücadele ettik Osmanlı döneminde onlarla. Batı'yla ilişkiler kurdular, işbirliği yaptılar. Batı da bize bu yüzden diş biledi. Haçlı seferler niye düzenlendi? Bu bölgeden Türklerin atılması için. Bugün karşı çıkabilirler. İstanbul, Ayasofya'yı niye açtınız diye. Ama bakın bir şey hatırlatayım. 1937 yılına kadar Ayasofya ibadete açıktı. 35-37'ye kadar ibadete açıktı. İçinde düzenlemeler yapıldığı için tozdan dolayı şeyler kaldırıldı. Halılar, kıymetli halılar kaldırıldı ve o bir müddet daha öyle tutuldu.
Dünya 37'de Bizantolog, Amerikalı Bizantolog vefat edince, Atatürk de 38'de vefat edince, ardından da Dünya Savaşı çıkınca ortada kaldı. O Ayasofya'nın içindeki Allah Muhammed gibi tablolar bile 1949 yılında halkın verdiği paralarla ancak yerine asılabildi. Çünkü ödenek yoktu. Ödenek verilmediği için asılamamıştı.
Evet.
Haliyle içi temizlenemedi, ibadete açılamadı. Sonra da birileri Atatürk'ün ismini mal ederek, çünkü Atatürk olunca kararnamede nasıl olsa kimse itiraz edemez adı altında böyle bir yola başvurulduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kararname yok kardeşim, bakın. Kararname olmadan, resmi gazetede çıkmadan 24 Anayasası'na göre kararname, kararname değildir, sahtedir. Dolayısıyla böyle bir kararnameyle oldu bittiye getirip müze yaptılar. Ha şimdi de müze olabilir. İçinde ibadet olur, insan nefesi alır, İnsan nefesiyle bina canlanır. Çünkü içinde insan yaşamayan binalar çöker. Dolayısıyla içinde namaz kılınsın, gene Sultanahmet'te olduğu gibi insanlar gelip ziyaret etsin. İstiyorsa Papa da gelsin, hiç fark etmez. Nereye gelirlerse gelsinler. Bizim dinimiz bunlara açıktır.
Evet.
İkincisi, biz Türkler Araplar gibi puta tapmadığımız için karşımızda resim var mı, arkamızda resim var mı diye bakmayız kardeşim. Biz Allah'a yönelmişiz, herhangi bir puta yönelmemişiz. Tarih boyunca gök tanrı dinine inanmışız. Haliyle tek tanrılı dindir bizim dinimiz. Bunlar bize hava gelir. Onun için Ayasofya'nın açılmasında bu konuda da herhangi bir sakınca yoktur. Ben bunları söylüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Sayın Yusuf Halaçoğlu. İnşallah yine önümüzdeki süreçte de zannediyoruz tabii Ayasofya meselesi hep aslında gündemde sıcaklığını koruyan ama böyle dönemlerde de üzerinde çok daha fazla konuşulan bir konu. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum ben de. Teşekkür ediyorum.